Hocam merhaba, iyi akşamlar. Bu ödevimizde de 2 saniye gecikmeli led yanma ödevimizi yapacağız. Öncelikle kodumuz bu şekilde. Kodumuza 13. çıkıştan, output çıkışından, tabi öncelikle void setup kütüphanemize ekliyoruz, tanımlıyoruz. Daha sonrasında 13. çıkışımızı tanımlıyoruz ve burada 13. çıkışımızdan enerji verip 2000 milisaniyede, yani 2 saniye yanacak, 2 saniye sönecek şekilde ayarlıyoruz. Digital Write'dan 13. çıkışımızdan enerjimizi burada giriş yaptık. Buradaki çıkış yapacağız. Aynı şekilde 2000 milisaniyede. Aynı şeyi burada da yapıyoruz tekrardan. Burada milisaniyeyi değiştireceğiz. Digital Write'dan 13. enerjiyi bağlıyoruz ve 13. çıkıştan tekrardan enerjimizi çıkışımızı yapacağız. Kodumuzu derliyoruz önce. Derlemeye basıyoruz. Gördüğünüz gibi derleme tamamlandı. Kodumuzu Arduino'ya yüklüyoruz şimdi. Şu tuşa bastığımız zaman bu kütüphanede Arduino'muzu yüklemesi lazım. Basıyorum. Burada gördüğünüz gibi hocam bu devremizde ekranımız çalışıyor, ledlerimiz çalışıyor. LED'imiz 2 saniyede yanıp sönüyor. Çıkışlarımız tanımlı. Şimdi bir de buzzer ses duymamız için kablomuzu LED'imizin bir bacağına değdirmemiz lazım. Birazdan şimdi sesin çıkması lazım. Dit sesi diye. Gördüğünüz gibi hocam. Tekrardan yapıyorum. Tekrardan test ediyorum. Gördüğünüz gibi hocam çalışıyor. Bu videomda bu kadardı. Teşekkür ederim.